Ne bugünüm ne yarınım. Ta dünümle kavgadayım. Hemi ruhum hemi canım. Bedenimle kavgadayım. Ömür geçti yürü yürü. Şöyle baktım dönüp geri. İlk doğduğum günden beri ilk günümle kavgadayım. Kırk senedir yol almışım. Ne arayıp ne bulmuşum. Bir yanımla dost olmuşum, bir yanımla kavgadayım. Doğu batı falan filan, kuzey güney hepsi yalan. Tek kıbleden geri kalan, her yönümle kavgadayım. ARİF dedim düşün ince. Şunu gördüm düşününce. El alemden daha önce ben benimle kavgadayım. El alemden daha önce ben, ben kendimle kavgadayım.